Murat abi su gelsin. Sen orada Manit abi, Manit sesini al abi. Su gelsin, su gelsin, su gelsin. Su gelsin. Oo, orada bırakma abi, orada. Heh, bana rahmet abi. Abi hiç döndür ben. Burada bir sıkış, burada bir sıkış, burada bir sıkış. Recep abi bir sürsen abi. Tokat'ta hayırlı uğurlu olsun inşallah. Baba sen orada bırakma muhtar. Sür, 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 sür. Oo, ya Allah, bismillah. Önü bir çevir abi, önü bir çevir, önü bir çevir Murat abi. Bir iki tane vur gitsin diye hepsini. Ya bir iki tane gitse gideceğiz zaten ha. Ya, biz yanlış yaptık abi.
Yok, giriyor, giriyor. Muhtarım oraya vurma.
Oo. Sen su gelsin, sen su gelsin. Değnek yok muydu abi ya? Oo. Sana. Arada çek, arada çek, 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 çek.
Kaç İbo, İbo, kaç İbo.
İbo çek, İbo çek, tamam.
Sür ha, sür. Hayır, hayır.
Oo.
Hayır, çavuş.
Oo.
İbo, oradan çıkın da.